Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar 6 abone olduk. Çok sağ olun. 5 aboneydik, 6 abone çıktık. Yani benim için iyi. Yani olsun, bir aboneden bir abone ola ola gideceğiz zaten arkadaşlar. Böyle bir kere bir kere artı arta gideceğiz böyle. İnanıyorum. O yüzden arkadaşlar ben de sizin için ne yaptım biliyor musunuz? Brawl Stars'ta kulüp oluşturdum arkadaşlar. Prolar isimli kulübe gelin arkadaşlar. Ama sadece 1000 kupa olan gelebilecek. Hatta öyle yapmayalım. Sizin için değiştiriyorum arkadaşlar. Sizin için 0 kupa. Sizin için 0 kupa. Bakın 0 kupa yaptım arkadaşlar. 0 kupa olanlar gelebilir arkadaşlar. 0 kupa, 100 kupa olan istediğiniz gibi gelin. Arkadaşlar zaten açıklamayı görüyorsunuz. Küfür ve argo kelimeler yasak, kupa kasılır, dostluk maçı yapılır, takımla kupa kasılır diyor. Lütfen gelmeyi unutmayın. Sizin için çok iyi olacak. Hemen arkadaşlar bir el daha atalım, videomuzu bitirelim. Şöyle Shelly ile oynayacağım. Hemen bir el atalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Video kısa olacak çünkü. Ben sadece bunu çekmek için kısa bir video. Şunu gidelim bir alalım. Şöyle. Güzel. 4 yük aldık arkadaşlar şu an. Birazcık oyunun sesini de kısayım. Siz rahatsız olmayın. Kıstım. Dur kısılmadı ki ya. Kısalım dur. Aa, kısılmıyor. Kıstım. Full kıstım galiba. <laughs> Dur, bir tık açalım. Kısıl. Tamam. Çok mutluyum arkadaşlar. Sabah gördüm. 6. abone. Kim abone olduysa çok teşekkür ederim. Bana abone olanlara ben de onlara abone olmaya çalışacağım ama arkadaşlar abonelikleri kim abone oldu onları göremiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Bu arada öldüm. <laughs> Öldüm. Neyse boş ver. Aa, 250 jeton. Çok iyi.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.